Semeratul hilaf, bu fetvanın ihtilaf, fetvadaki ihtilafın semeresi yani ne demişti? Ve hiye tetimmu bir rükû'i, bir ref'i. Secde e, namaz kılan kişinin başını secdeden kaldırmasıyla tamam olur. İnde Muhammed dedi demişti. İmam Muhammed'e göre ve inde Ebu Yusuf, İmam Ebu Yusuf'a göre bil vada'i, başını secdeye koymasıyla. Buradaki ihtilafın semeresi ne? Onu söylüyor ya, alt kaydında. Semeratul hilaf demiş. Tezharu fî men salla zuhra hamsen. Öğle namazını beş rekat e, kılsa birisi mesela. Velem yakut fir rabi'ati. Dördüncü rekatta da oturmasa fesebekahul hades ve ona da abdestsizlik arız olsa, abdesti bozulsa fis secdeti minel hamise, o beşinci rekatın secdesinde ferafa'a ra'sehu, başını kaldırır lil tevaddu'i, abdest almak için başını ne yapar? Kaldırır. Vel bena vel binai, e, başını abdest almak için kaldırsa vel binai e, ve tekrar geri, geri dönecek, gelecek ve kaldığı yerden e, namaza devam edecek, bina edecek. Böyle yap, e, yapsa caze caizdir inde Muhammed, İmam Muhammed'e göre. E, Hilafelle Ebu Yusuf, İmam Ebu, Ebu Yusuf buna muhalif oldu. Çünkü İmam Muhammed'e göre başını secdeden kaldırmadan kaldırmadan o secde tamam olmuş olmaz. Tamam.
Tamam.
Sümme yerfa'u ra'sehu mukebbiran, daha sonra tekbir getirerek başını kaldırır ve yeclisu mutmainnen, ve yeclisu oturur mutmainnen, yani mutmain olduğu halde ve yukebbiru, yine secde e, yani bir, bir kere
Hocam mutmain nasıl oluyor?
Uzuvlar.
Sübha, Sübhanallah diyecek kadar beklemesi.
Uzuvlar yerli yerine oturacak.
Uzuvların yerli yerine oturması deniyor ama tadil erkanda işte bir kere Sübhanallah diyecek kadar beklemesi yetiyor.
Peki kalbin mutmain olması nasıl hocam?
Farz olan bu.
Orada neler yerine oturuyor?
Orada beklemek diyelim dinler hocam.
Orada da ruh, beden her şey
Ha? Ne zaman oturacak oradaki yerine hocam?
Orada
İnşallah.
onu sen bilirsin artık hocam.
Evet, devam.
Ve yukebbiru ve yescudu mutmainen. Aynı şekilde tekbir getirir ve secdeye varır, secde eder mutmain olarak. Sümme sonra yukebbiru, evet, yine tekbir getirir. Lennuhudi, kıyam için, kalkmak için. Feyerfa'u e, feyerfa'u kaldırır vecehehu başını. Sümme sonra yedeyhi ellerini, iki elini. Sümme sonra rukbeteyi iki dizini. Yani yani secdeye giderken yaptığının tam tersini yapar. Ve yenhedu ve kalkar, bir mana yakumu. Ve yenhedu kalkar. Kaimen, e, kaim olduğu halde min gayri ku'udin, oturmaksızın, ve la itimadin veya herhangi bir şeye dayanmaksızın, biyedeyhi iki eliyle alel ardı yer üzerine e, bir şeye dayanmaksızın ne yapar? Kalkar.
Birinci rekatı böylece tarif etmiş oldu musannif.
Yani böyle böyle kalkmaz yani.
Sıra, heh, aynen. Tabi özrü varsa o müstesna. Ve saniyetu ikinci rekat ise kel ula birinci rekat gibidir. İkinci rekat birinci rekat gibidir. İlla ennehu şu kadar var ki e, o kişi la yusni veya yusenni e, Sübhaneke okumaz ve la yeteavvazı e'uzu çekmez ve la yerfa'u yedeyhi ellerini kaldırmaz.
Subhanek okumaz.
Yani böyle tekbirdeki gibi kaldırmaz. Biz de böyle. Peki illa ancak ellerini kaldırır. Nerede kaldırır? Fi fakas sam'aç. Fakas sam'aç harflerinin geçmiş olduğu, bu harflerin delalet ettiği yerlerde. Onları söyleyecek olursak fakas derken F harfi tekbiratul iftitah, iftitahın, iftitahın F harfinden alınmıştır. İftitah e, tekbiri. Orada Allahu Ekber ellerini kaldırır. E, F'den kasıt budur. Kaf'tan kasıt da tekbiratul kunuttur. Kunut. Kunutun kafı yani. Kunutun kafı. F iftitah. Kaf kunut. Oradaki ayın ise ideyn, ideyn, id, id. Yani tekbiratul ideyn. E, ondan sonra sin harfi ise e, tekbiratul istilamil haceril esved. İstilam, istilam, isteleme, ismi istilam. İstilam kelimesinin sini. E, Hacerül Esved'i istilam ederken Bismillah Allahu Ekber diyoruz ya. Burada. Sonra sat harfi bu tek, e, Safa tepesine çıktığımız zaman da Allah, Bismillah Allahu Ekber diyoruz ya, ellerimizi kaldırıyoruz. Safa'nın e, dan e, şeydir.
İstilam.
E, istilam. Mim ise Merve. Yani Merve'yi e, selamlarken e, tekbir getirmek, elleri kaldırmak. E, oradaki ayın Arafat ve Müzdelife'de, Arafat ve Müzdelife'de. E, cim ise e, cemerat, yani şeytanı taşlarken. Efendim İsmail. Aleykümselam.
Cemerat.
Efendim. Müsait de değilim ya. Dersteyiz. He, tamam. Mustafa nerede? Nerede şu anda? Burhanettin Onat. Sen bana, tamam ben yakınım oraya. Sen bana benim telefonumu ver, beni, bana, beni bir arasın. Hadi selamünaleyküm. Bursa'dan bir şey geliyor. Evet.
Feiza rafa'a ra'sehu.
Hemen bitirelim hocam. فَاِذَا رَفَعَ رَأْسَهُ مِنَ السَّجْدَةِ الثَّانِيَةِ İkinci secdeden başını kaldırdığı zaman da biraz hızlı okusam olur değil mi hocam?
Tamam.
مِنَ الرَّكَةِ الثَّانِيَةِ ikinci rekattan e, ifterişe yayar, riclehul yusra sol ayağını yayar, fecelese aleyha üzerine oturur ve nasaba yumnahu e, ve sağ ayağını diker, nasben dikerek böyle dikmekle diker. Ve veccihe yöneltir esabi'aha o ayağını, sağ ayağının parmaklarını böyle diker, nahvel kıbleti kıble tarafına, parmak uçlarına şöyle kırar yani. Ve vada'a yedeyhi iki elini koyar ala fahizeyhi iki uyluğu üzerine ellerini koyar. Ve besada yayar esabi'ahu parmaklarını müvecciheten e, Yöneltici olduğu halde nahvel kıble, kıble tarafına. Yani şöyle dizi, şu dizi ya, şu dizi ya şöyle yapmaz. Şöyle. Şöyle ucu ucuyla beraber olur yani kıbleye bakar.
Ya yukarıda yani.
Şu şekilde. Ve kara'a teşehhüd İbn Mes'ud radıyallahu teala anhu. İbn Mes'ud'dan gelen bir rivayet var. Onun teşehhüdünü, ettehiyyatü yani oluyor. Onu okur. Evet. E, ondan İbn Mesud'un teşehhüdünden bedel ettehiyyatü lillahi ve salatu ve tayyibat ila ahirihi. Bunu okur. Manasına verelim. Ettehiyyatü lugavi manası, ettehiyyatü saygılar ve salavatü dualar ve tayyibatü ibadetler. Bu şimdi lugavi manası. Ettehiyyat saygılar ve salavatü dualar ve tayyibat ibadetler. Buna bir de şöyle mana veriliyor. Ettehiyyatü sözle olan bütün ibadetler. Tahiyyat sözle olan bütün ibadetler. Tahiyyat sözle olan bütün ibadetler. Salavat beden ile yapılan ibadetler. Salavat beden ile yapılan ibadetler. Tayyibat mal ile yapılan ibadetler. O zaman ettehiyyatü ve salavat ve tayyibat, saygılar, dualar, ibadetler veya sözle yapılan bütün ibadetler, bedenle yapılan ve işte mal ile yapılan ibadetler kime mahsustur? Allah'a mahsustur. Lillahi dedi ya, Allah'a mahsustur. Ve selamu aleyke, esselamu aleyke, selam, selam senin üzerine olsun. Eyyühen nebi, ey nebi zişan ve rahmetullahi, Allah'ın rahmeti ve berekatühü, Allah'ın bereketi. Esselamu selam aleyna, bizim üzerimize olsun ve ala ibadillahi salihin ve salih kullarının üzerine olsun. Eşhedü en la ilahe illallah. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka mabudun ile hak ibadet olunmaya layık ilah yoktur. Ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Yine şehadet ederim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'nın abdi, kulu ve Resulüdür. Ve la yezidu aleyhi fil ka'detil ula. Birinci kadede, evet, e, oturuşta bunun üzerine bir ilave yapmaz. Evet, hani bu Miraç'la alakalı falan oralara girmiyorum. Hocam bu Bursa'dan olduğu için şuna bir bakmam lazım. Efendim.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Hocam Mustafa ben. Zengin.
Mustafa Zengin aynı babanın sesine benziyor sesin ha.
Ee, hocam şimdi şeydeyim. E, bu Zerdalik'teyim. Burhanettin Onat Caddesi'nde. Sizin o Etiler, Etiler Camii'nin o taraflarda falan diyordu sanki babam da.
Burhanettin.
Oraya yakınım ben şimdi.
Evet.
Bu Etiler Camisi'nin oraya mı geleyim ben? Oradan daha kolay olur benim.
Şu anda sen neredesin?
Şu an ben trafikteyim işte, ışıklardayım. Ee, Burhanettin Onat Caddesi'ne döneceğim birazdan. Oradan direkt düz devam edeceğim işte. Ee, yaklaşık beş dakika sonra bu Etiler Camii'nin o tarafında olurum.
Bil, Etiler Camisi'ni bulabilir misin?
Bulurum bulurum. Biliyorum yani orada şeyim var benim.
Tamam, o zaman Etiler Camisi'nin önüne gelince bana haber ver. Ee, ben de şeydeyim, Burhanettin Onat tarafında bir yerdeyim. Ben de çıkayım buradan şimdi Ali Rıza'yı arayayım da e, geleyim inşallah.
Tamam.
Tamam.
Tamam yani ben yani beş dakika sonra caminin orada olurum.
Beş dakika sonra olursa ben beş dakika sonra orada olamam. Seni şöyle bir on on beş dakika beklesem olur mu?
Tamam olur olur, problem var.
Tamam.
İkinci kılarım ben de bir şey olmaz.
Tamam Mustafa, hadi bakalım. Selam hocam.
Tamam tamam. Aleykümselam.
Bu çocuk el kadardı ya. Şu, şu kadar bir şeydi. Kocaman adam oldu. <clears throat> Nerede kaldı hocam?
Ve
Ve yekra'u fîmâ ba'del
Hocam bitiyor inşallah. Hızlı hızlı gidelim.
evet.
Ve yakra'u okur fîmâ ba'del ûleyeyni el Fatihate khâsseten.
Evveleyni.
Evet, ilk iki rekatın dışındaki rekatlarda yani üçte ve dörtte ha, özellikle Fatiha'yı okur. Ve hiye efdal, ki bu Fatiha'yı okuması efdaldir. Neden daha efdaldir? Şimdi okuyacağımız ibareden daha efdaldir. Ve in sabbaha, şayet tesbih etse, yani e, Fatiha'nın yerine tesbih okumuş, Subhanallah evet demiş olsa, sekete veya susmuş olsa caze caizdir.
Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe.
Ha, ve in sebbaha ev sekete caze dedi. Yani Sübhanallah dese işte veyahut da işte o okuduğun zikri okusa veyahut da sussa bu caiz midir? Caizdir. Ama e, Fatiha'yı okumak ve hiye efdal. Daha efdaldir. Neden? Şu oku, okunacak olan ibareden. Vel ku'udu sani kel ula. Birinci, ikinci oturuşta birinci oturuş gibidir. Vel mer'etu, kadın ise teteverreku fihima, e, bu iki rekatta da o, o, o iki teşehhütte de otururken teverrük yapar. Nedir bu teverrük? Ve huve bu teverrük en teclise, kadının oturmasıdır ala e, eliyeti, e, eliyetiha, e, eliyetiha el yusra, sol kalçası üzerine. Ve tuhrice, ve çıkarmasıdır kilta ricleyha, e, iki ayağından bir tanesini, e, iki, aya, iki ayağını çıkarmasıdır.
Sol. Sol ayağını birinden birini çıkarması.
İki ayağının e, şeyini, he? Bir şeyini, e, e, ikisini de çıkarmasıdır.
Solu sağın altında çıkar.
Minel, minel canibil eymen, sağ taraftan.
Şafii'de de öyledir, onun için diyor.
Hı hı. Evet. <laughs> Feiza etemme teşehhüde fihi, bu ikinci oturuşta teşehhüdü tamamladığı zaman da salla alen nebi aleyhisselam, Efendimiz'e salatu selam okur. Yani Allahümme salli, Allahümme bariki okur. Ve daa bima şa'a mimma yeşbehu elfazel Kur'an, ve Kur'an lafızlarına benzeyen e, dualardan ne yapar? Okur. E, Rab, Rabbi gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine ve yekulü hesap gibi. Vel ed'iyetil me'sura, ve e, me'sur olan, yani Efendimiz tarafından gelen bir takım dualar var.
Rabbena.
Bunları okur. Rabbena zalemna enfusena gibi mesela, Rabbena la tuzigh kulubena gibi bunları okur. La okumaz. Bima yeşbehu kelamen nas. İnsanların sözlerine benzeyen dualarla dua etmez. Allahümme rızuk malen, marzukni malen, Allahümme zevvicni fulaneten gibi mesela demez. Sonra sonra yusellimu an yeminihi ma'al imam. İmamla beraber sağ tarafından ne yapar? Selam verir. Feyekule esselamu aleyküm ve rahmetullah der. Ve an yesarihi kezalik, sol tarafından da aynı şekilde ne yapar? Selam verir. Ve yenvil imam, imam niyet eder bihi bu selamı ile men o kimseye ki e, an yeminihi ve yesarihi. E, sağında ve solunda olan kimselere niyet eder, niyet eder. Minel hafazati, hafaza meleklerinden. Çünkü etrafımızda bir sürü hafaza melekleri var. Ve nasi, ve insanlardan. Ellezine, öyle insanlar ki ma'ahu, o imamla beraberdir fi salat namazda. Kendisiyle beraber namazda olan insanlara ve hafaza meleklerini kastederek esselamu aleyküm ve rahmetullah sağındakilere, solundakilere böyle ne yapar? Niyet ederek selam verir. Bel muktedi, imama uyan kişi kezalik aynı şekilde yapar. Ve yenvi, yine o selamında ne yapar? Niyet eder. İmamuhu, imamına. Fil canibillezî huve fihi, imamın olduğu tarafta. Ve fil canibi Nerede? Yönde. Ellezî öyle yön ki huve o imam fihi o taraftadır.
Solda veya sağdaysa.
İmamın solundaysa sağ tarafa selam verirken imamı da katar. Sol tarafındaysa imamı sol, sol tarafa selam verirken imamı da katar. Ve fihima imamın tam arkasındaysa ve fihima her iki selamda da imamı katar. E, in hâzâhu eğer o imamı hizalamışsa muktedi. Tam imamın hizalamış arkasındaysa sağına da selam verirken işte e, cema, sağ taraftaki cemaate hafıza meleklerini ve imamı kasteder. Sol tarafına da selam verirken hafıza meleklerini, e, insanları ve imamı kasteder. Vel münferidu tek başına kalan kişi el hafazate fakat sadece hafaza meleklerine ne yapar? E, niyet ederek selam verir.
Kiramen katibine niye hocam selam vermiyor?
Kıraat hakkında yeni bir fasıl başlıyor hocam.
Kiramen katibine niye selam vermiyor hocam?
O da meleklerden oldu.
O da işte onlar da meleklerin içine giriyor.
Hayır, hafaza diyor ama yalnız.
O da muhafazadır hocam. Yine Allah.